Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi kanalımızda ikinci videoyu çekeceğiz OSM ile alakalı. Şimdi menajer puanım 4. seviye olduğu için 3 takım birlikte çalıştırıyorum. İlk zaten Fatih Karagümrük hesabıyla zaten video çekmiştik. Chelsea ve Atletico Madrid hesaplarımız da var. Bunun bir avantajı var şu. Yani her takımda ayrı ayrı taktik deneyebiliyorum. Hangi taktik daha iyi onu görebiliyorum. O yüzden daha iyi tecrübeler elde edebiliyoruz. Şimdi ben size Chelsea hesabını göstereceğim. Chelsea'deki taktiğimiz tuttu. Yani mükemmel bir taktik oldu. Yani gol bile yemiyoruz desem yeridir. Şuradan hemen bir bakalım. 17 maç, 15 galibiyet, 2 beraberlik. 47 puanımız var. 40 gol attık ve sadece 2 gol yedik. 17 maçta 2 gol yedik. Şimdi oynadığımız takımları da göstereyim ben size. Şuradan maç takvimine gelelim. Evet. Burada gördüğünüz gibi hep 3-0, 1-0, 6-0, 3-0, 2-0, 1-0. Burnley'den bir gol yedik 3. hafta. Ardından gol yediğimiz diğer ekip şu Brighton maçını saymıyorum. O kupa maçı zaten. Ve bu hafta oynadığım Manchester United maçı 6-1 gibi bir şeyle kazandık. Liverpool 1-0 yendik. Manchester United'ı 6-1 yendik. Yani taktiğimizde hem gol yemiyoruz hem de kazanıyoruz. Liverpool ve Manchester United'ı bu skorlarla geçerken Liverpool'daki arkadaş da şuradan lig tablosuna geri gelelim. Yani başa baş. Liverpool'u yani geçen hafta yendiğim arkadaşı bir puan üstündeyim. Normalde gerisindeydim. İlk mağlubiyetini tattırdım ona. Ligde henüz mağlup olmayan tek takım gördüğünüz gibi biziz arkadaşlar. Ve sadece 2 gol yemişiz. Bizden sonra az gol yiyen kim var? Şöyle bir bakalım, yine Liverpool. Manchester City ve Tottenham hemen peşimizde geliyorlar. Şimdi maç takvimine geri geleceğim. Burada oynadığımız rakipleri de bir inceleyelim. Manchester'ı yendik. Liverpool, Fulham. Ondan sonra Arsenal'le bir beraberliğimiz oldu. 0-0. West Bromwich'i 7-0. City'yi 1-0. West Ham 6-0. Yani böyle farklı skorlar da alabiliyoruz. Şimdi hemen ben size taktiğimi de göstereyim.
Şuradan taktiklerimize gelelim. Stilimiz kaleyi görünce vur. Kaleyi gördüğü anda yapıştırıyoruz. Forvetlerimiz orta sahayı destekleyecek. Orta sahalarımız da defansa yardım edecek. Defanslar da geride kalacak. Offside tuzağı tabii ki kullanmıyoruz. Alan markajı ve agresif bir mücadele yapacağız. Baskıda da rakibe yakın oynayıp rakibi bozacağız. Yani şu anda da zaten günümüz futbolunda bu var. Rakibe ne kadar yakın oynarsan, rakibi çıkartmazsan, baskı uygularsan rakip çıkamıyor. Yani stilde de ne dengeli ne ofansif, normal dengeli yani. Tempomuz da hızlı olacak. Hızlı, akıcı bir şekilde oynayacağız bunu. Dizilişimize gelelim. Evet, buradaki taktiğimiz 4-3-3-B. 4-3-3-B. Bazı arkadaşlar 4-3-3-A diyor, B olmaz diyor. Ama ben B'de verim aldım. Kadromuz da bu şekilde. Neymar, Mbappe, Gnabry, Coutinho, Kante, Kimmich gibi orta sahalarımız var. Katkılarına bir bakalım. Mbappe 5 maç 3 gol. Neymar 15 maç 7 gol. Yani aslında ben gol konusunda pek verim aldığımı da düşünmüyorum ama bunu nasıl çözeceğiz ona da bakacağız. Ona da bakacağız. Şimdi şurada genel kadromuza da bir bakalım. Kadromuzda gördüğünüz gibi Mbappe, Gnabry, Griezmann, Messi, Dybala, Neymar, Abraham, Vidal, Kimmich, Koke, Hakimi, Camavinga, Kante, Kroos, Coutinho, Havertz, Ramos, Varane, Alaba, Alphonso Davies, Jordi Alba, Chilwell, Azpilicueta, Kepa ve Donnarumma var. Yani kadrom iyi. Nasıl iyi? Bir önceki videoda zaten bahsetmiştim size. Al sat, al sat. Belli bir para oluşturduk fonumuzda. Şu anki kadro değerimiz 495 milyon. Şuradan şeye de bir bakalım ya. Neredeydi? Lig tablosuna bir gelelim. Menajer listesi. Birinci sıradayız. Şuradan kadro değeri en yüksek kim? Bakın kadro değeri 496 milyon. Hemen hemen rakibimin iki katına yakın. İki katına yakın. Ben de 25 oyuncu var. Onda 23 oyuncu var. Yani şöyle baktığımız zaman al satlarla biz bu parayı elde ettik. Bu kadroyu o şekilde kurduk. Güzel bir kadromuz oluştu.
Görevlere de bir bakalım. Ya şimdi bunları ayarlamamışız. Niye ayarlamamışız? Bakın şu antrenman kısmında oyunculara antrenmanlar verdiğim için zaman zaman işte kim olsun? İşte kaptanımız Messi'ydi. Yeri geliyor Messi'ye de antrenman veriyorum. Niye? Şu değerleri, hücum gücü 98 ise 99 gibi oluyor. Onunla alakalı da ben size şöyle bir şey göstereceğim. Şuradan bir Fatih Karagümrük hesabına gelelim. Fatih Karagümrük hesabında güzel bir oyuncum var. Onu göstereceğim size. Evet. Neredesin? Buradasın. Stoper Fatih Kurucuk. Bu arkadaş şu an 86 gücünde. Yani ben geldiğimde kaçtı? 65 ya vardı ya yoktu. Onu şu antrenmanda sürekli antrenman verdim bu arkadaşa. Hiçbir şekilde boşluk vermeden sürekli kurucuk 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 dedik. Şu anda defansımızda Pique'den daha iyi bir gücü var ve 22 yaşında. Değeri de ona göre artıyor. Şimdi ben bu arkadaşı transfer listesine eklesem 25 milyon gibi bir değeri var. Mesela hani bir önceki videomuzda demiştik ya, işte oyuncu alıp satarak elimize para elde edebiliriz. Bu da onun uzun vadeli bir versiyonu. Elimizdeki böyle 74-75'lik oyuncuyu biraz sabredersek, 5-10 gün sürekli antrenman verirsek güzel bir seviyeye geliyor. Ondan sonra bu arkadaşı da şöyle ortalama fiyatı bile neredeyse 18, 7.6 en düşük fiyatı. Yani güzel bir para buradan da kazanabiliriz. Böyle uzun vadeye yayabiliriz. Yani elimizdeki kadrolara bakarsak hani çok mu düşük oyuncular? Çok düşükse hani bilmiyorum uğraşır mısınız ama uğraşmaya değer bence. Şimdi anda orta sahada Aktaş. Buna da biraz biraz yükleneceğim. Bunu da bir 80-85 seviyelerine getireceğim. Bak kalecim genç. Bundan önce bende Kaplan vardı. O da çok düşüktü. Onu da yükselttim, yükselttim, yükselttim. Sattım. Ona da bir göstereyim. Ne kadara sattık onu? Burada 6 milyon gibi bir rakama satmışız. Ya ben yine alıp satmaya da devam ediyorum bu arada. İşte Kragno'yu aldık. 5.8'e 12 milyona sattık gibi. Mesela bu hemen yani aldım sattım. 6, 6, 2 katı neredeyse 6 milyon para kazandık yani. Şimdi şurada başka neyimiz var? Antrenman sahası. Bunda da güzel bir şey göstereceğim. Şimdi burada antrenman şu özellikleri belki biliyorsunuzdur. Onlardan da bir bahsedeyim. Zaten yazıyor da. Şuradan bir genişletmeyi başlatmadan önce.
Antrenman. Stadyum antrenman tesislerini genişletmek oyuncuların antrenman gelişimini aşağıda gösterilen oranda arttıracaktır. Yani şimdi benim antrenman seviyem 1 yıldız. %10 antrenmanlarda atıyorum normalde işte %20 bir gelişim sağladı mı? %10 da antrenman tesisim sayesinde %30 şeklinde bir gelişim kaydedecek. Yani ben ilk başta şu sahayı falan işte her zaman olduğu gibi <laughs> parayı biraz daha şey yapmak istedim. Pardon, özür dilerim. Kapasiteyi de arttırıp geliri arttırmak istedim. Ondan sonra vazgeçtim, dedim iç sahada oynadığım maçları kazanayım. Fatih Karagümrük için konuşuyorum bunu. Tabii ilk başlarda. Bu avantajlardan da ondan sonra baktım. İşte Kurucuk gibi gelişen oyuncuları görünce antrenman tesisini geliştirip elimdeki düşük oyuncuları geliştirip kullanıp hem satıp güzel paralar elde etmek için antrenman tesisine yüklendim. Yani bakın şu 3 yıldızda %50 gelişim demek bence çok iyi bir rakam. Bunu kesinlikle yani ilk başlarda ben bir hata yaptığımı düşünüyorum. Şurada Atletico Madrid'de onu zaten yine aldığım için buradaki tesisimizde, evet, stadyuma gelelim. Buradaki tesisimizde ilk önce antrenmana yüklendim. Antrenmana yüklendim. Antrenmanda güzel paralar elde edeyim. İşte oyuncularım gelişsin diye. Buradaki kadromu da açmışken bir gösterelim. Burada da Ronaldo'muz var. Suarez, Felix. Ya burası çok yeni. Yani dün veya önceki gün kontrolü aldım. Yani çok bir şey yapmadık burada daha. Yani pozisyonda zaten lig tablomuz nerede? Pozisyonumuz da 4. zaten. Hani çok bir şey yapmadık ama burada biraz kısır geçiyor Atletico. Yine az gol yiyoruz ama yani şimdi az gol yemekle de iş çözülmüyor. Biraz da gol atmak lazım. Karagümrük hesabında da oraya bir bakalım. Şimdi bayağı ben gerilere düştüm. Bu bir iki hafta biraz tökezledik. 12 gol yemişim. Yani ligin az gol yiyenlerinden 3. 4. sırada falanım yani. 29 gol evet az çünkü ama Karagümrük yani oyuncu açısından da biraz kısırdı yani. Bu hafta işte Beşiktaş'ta önemli bir maçımız var. O da bayağı işte zirvede. Henüz bir mağlubiyeti var. Güzel gidiyor. İnşallah bu maçı kazanırız. Genişletme yapabiliriz demiş. Bunu da açmışken boş geçmeyelim. Şuradan genişletmeyi başlatalım antrenmanı. Dizilişimiz bu şekilde burada. Defansımızda bugün Kurucuk oynasın.
Dizilişimiz de bu şekilde. Ya Salah da vardı. Salah nereye gitti? Salah biraz formu düşük olduğu için onu bu maç 11'de başlatmayacağım. Bu formlar, moraller, ya bunlar gerçekten çok etkiliyor yani oyunu, oyuncuyu ve duran toplardaki oyuncu seçimlerini gerçekten çok etkiliyor. Ama bakın size şu Coleman, ben bunu PlayStation oynarken de yani beğeniyordum. Gerçekte de iyi bir arkadaş. Şu taktikler kısmında çok pardon. Coleman. İşte benim adamım bu. 16 maç 6 asist. Şurada gösterirse Şurada bakın, şunu da söyleyeyim size. Defansı Coleman için konuşuyorum. 81. Bu arkadaş bir defans. Evet, doğru. Hücumda 25 gücü var. Ortalamada yani orta sahada da 53. Neredesin? Burada tamam. 53 gösteriyor. Yani bu arkadaş yani defans olduğu için, ama nasıl bir defans? Defansı da seçerken ortalaması da orta sahada da 53. Yani biraz bek tarzında. O yüzden onu bekte oynatmak da büyük fayda var. Şimdi bu videomda size şu ana kadar geliştirdiğim bazı şeyleri anlattım. Şimdi birkaç tane daha çalışmam var. Şimdi 3 tane ekip olduğu için de biraz bir işimi kolaylaştırdı. Hangisinde birinde bir şeyler deniyorum, tutmazsa öbüründe onu uygulamıyorum gibi. Ya takımdan takıma da illaki değişir ama yani belli başlı bir temel %50'sini oluşturuyor. Şimdi diğer videolarda ben size başka bir şeyler daha göstereceğim. Onu da birkaç gün sonra atmayı düşünüyorum. Çünkü anca o verileri elde edebileceğim. Diğer videolarım için takipte kalın. Yani kanalıma abone olursanız bildirimler size ilk düşecektir. Yani abone olup desteklerseniz inşallah bundan sonraki videolarda da size yardımcı olmak isterim. Herkese kolay gelsin. İyi oyunlar.